Yaptığı için e, bir şunu izlerim. Şunu bir izlerim. Ah, ama bunu unut, unutturmuyoruz Çağatay asla. Ben şu anki G T A, G T A beş istemiyorum. G T A San Andreas'ta oynayacağız. San Andreas'ta Avka oynayacağız. <laughs> Çünkü orada Çünkü orada Çünkü orada bazuka var, <laughs> anladınız mı? Aga be, benim küçük Trabzonlum ya. Ah, kıyamam sana. <laughs> Çağatay, Çağatay şey emotu yaptırır mısın? <laughs> Ne olur Çağatay ya, lütfen. Ya da bazuka. İkisinden biri Çağatay, ne olur o emotu yapar mısın? Ya da şey emotu, server. <laughs> Server emotu. Hadi bakalım komedya iki. Uzun zamandır bu kadar küfürlü bir şey <laughs> gerçekten izlemiyordum bak.
Aldığım yer niye küfürle başlıyor ya?
Hani küfürlü klip koymaman zaten imkansız çünkü dozunu ayarlarsan bence çok daha güzel editler çıkartırsın.
Allah'ım tüm suçum efendi olmaya çalışmak ya Rabbim.
Ama ama
Biz sinemadayız.
<laughs>
Baba. Baba.
Nope. Ay Allah'ım. Hadi bakalım. Sana güvenim tam abi. Sana güvenim tam. Havalı geliyor. Güzelliği dillere destan. Allah'ım şu map. Ya Rabbim şu map.
Bu ne oğlum, çıkamıyorum çıkamıyorum.
Tam cinnetlik ama.
Neyin özürlü?
Ben ekran kıracağım ya.
Nasıl duvarı itersin sen?
Ben gerizekalıyım ya.
Ya ortasından köşesinden bile anlamıyorum da sebebini.
Bak ne yaptım biliyor musunuz? Kulağına gelip böyle yaklaşıp.
Sen benim kulağımı mı yaladın?
<laughs>
Yok efendim, daha neler. At organı. Yaladın lan. Islandı resmen kulağım.
Yaladı vallahi. Sesi buraya kadar geldi. Filip filip bir gözler bunu da gördü ya.
He?
Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
Ay ne oldu ya? <laughs> Ay ne oldu ya? Abiş, a? Ne oldu ya?
Zenginden alıp fakire verip Fakiri zengin yapıyorsun.
Ne oldu ya?
Oradan zengini, yani buradaki zengin fakir oluyor. Sonra bu zengin oluyor. Bu zenginden tekrardan fakire veriyorsun. Bu zengin oluyor. Yani bu sirkülasyon aslında. Anladınız mı? Sabır en büyük silahtır.
Kamerası şortta adamın.
G T A San Andreas'ta Çağatay bazuka atıyor gördüğünüz gibi. Ay.
Bir de şuna bak abi.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Kurabiye var, simit var.
lan Manyak! Manyak adam hasretler.
Ne demek lan?
Aa.
Yani bu lobide bir tane hanımefendi kokusu aldım ben. Lütfen kendisi ses versin.
Ben de yavşak kokusu aldım.
Abi o, o çok sıkıntı.
Nani?
Really nigga?
Bitti demeden bitmez.
Ya ya o Twitch'in beş izlenmeden nasıl geldi zannediyorsun?
Ha? Aynen öyle.
Dön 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 dön.
aşağıya.
Ay.
Eee Tukan abi.
Tukan abi gözümüzün önünde e, sayna.
Sesimi kapalı unuttum, rolü yapıyorum. Alo.
Evet abi.
Ya Tukan abi.
Ne oldu oğlum, dur.
Geç.
No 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 no.
Ne? Ne? Allah'ım sen benim, sen benim, benim bir tane Ankara'da lise döneminde sokakta röportaj verdiğim bir video var. Vakti zamanında ben onu eski Facebook hesabımdan da paylaşmıştım aptal gibi. Allah o videoyu herkesten korusun abi. Herkesten korusun o videoyu. Bak başka hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Ay bu ne ya?
Çağrı değil mi?
Sen iğrençsin ya.
İğrenç zaten.
o Abi iğrenç. Ya gerçekten iğrenç. Ay iğrençsin, iğrençsin. İğrenç ya. İğrençsin. İğrenç ya. İğrenç geliyor ya. Cidden iğrenç. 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 Ya gerçekten iğrenç.
Gibi bir...
İğrençsin. Gerçekten sen iğrençsin. Kusacağım. Sen ve senin gibi senin prototipinde insanlardan, senin o kitlenden midem bulanıyor. Abi hangi tarafa kusuyoruz?
Ananı sikeyim!
Pes etme, pes etme. Belki onlar da düştü.
İlaniye kosuyor.
Oo. Oh, geliyor.
Komanda da geldi, komanda da geldi.
Custom server değil mi? Custom server değil mi? Ben girsem ghostlanmam ya, zannetmiyorum. Zannetmiyorum ghostlanacağım çok fazla. Değil mi? Custom, bir dakika. Bir saniye. <laughs> Herkes dursun. Custom server değil mi? Aa. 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 Can Sungur'un en sevdiği tarz bu arada şu <laughs> oynayış tarzı.
Abi bana destek ver. Bitti akşamlar.
Bu kadar ghostlamak. <laughs> O çok iyiymiş ama.
İleriye ghostluyor. Bıktım ya.
Ya. Öf. Ya. Allah seni kahretmesin ya. Üf, git. Yablama. Osurdu gelip. Ya yürü git be. Tüm mikrofon ayağım gitmiş. <laughs> Annem. Oh kıyamam. Ah kurban olurum. Ya çocuğumun haline bakın. Ya tam bir tam bir derdo değil mi peki? Oy. Yo hayır. Pqueen iki bin yirmi. Hayır.
Yoksi.
Den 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 den.
Adamların arkasındaydık, tam dibindeydik.
Hmm.
Ee, ve
evet.
Nasıl bir büyüm oğlum?
Hmm.
Onu satayım.
Ay.
Ölüm saati on elli dört.
Bir uyutmadınız amına koyayım. Çekin şu örtüyü üstümden.
Of.
İyi misiniz Halit Bey?
Bir de uyusaydım daha iyi olacaktı.
Korkuttunuz bizi. Öldünüz zannettik.
Yok yok. Ben öyle kolay kolay ölmem.
<laughs> Bayılmış.
Geçmiş olsun Halit Bey.
Baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Ananı sikeyim.
Hep ben geçiyorum ama. <laughs> Keşke bu servere öyle bir güncelleme <laughs> gelse. Tüt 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 tüt.
Beynimi tam tersi çalıştırmışım amına koyayım. Hani kusursuz sıfır vurdum. <laughs> Ters ters sese odaklandım demek.
Oğlum kamera çok hoşuma gitti. Demek ki ben yakın daha yakışıklıyım, anladın mı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bende Snapcam diye bir şey var. Ama onun için bir dakika bir saniye. Bu mu? Hayır bu değil. Dur. Snapcam diye bir şey var. Ama Snapcam'i seçince karanlık gitti. Bakın gittim. Gördünüz mü? Gittim şu an. Şu an gittim. Geri geleceğim. İnşallah geri gelebilirim. Geri geldim. Geri geldim. Niye onu seçeceğim? Bunu komple kaldırıp mı acaba onu eklemek gerekiyor ki? Hı? Ne yapmak lazım? Ne yapmak gerekiyor? <laughs> Öyle bir şey yapmak için. Emsina çok teşekkür ediyorum hostun için. Emsina'dan gelenler hoş geldiniz, hoş geldiniz. <clears throat> Nasıl halletmek gerekiyor onu? Ama Snapcam'de neler neler yapabiliyorsun. Ben onları yapmak istiyorum. Ben onları yapmak istiyorum. Ama seçince gidiyor işte. Bir daha seçiyorum. Bir daha seçiyorum. Bak gene gittim. Bak gene gittim. Gene yokum. Gene yokum işte. Gene gittim. Geri geliyorum. Hmm.
Bak bak yakışı şu an bir bak bana. Oğlum aşırı iyi.
Gerçekten.
Yaklaş, kameraya, kameraya yaklaş.
Yine yok. Böyle yavaş yürüyor. Biraz hızlı yürüdüm. Tuttum omzunu dedim ki. Ya birader dedim. Çantanın içinde ne var? Cin var dedi. Amına kodum çocuğu.
Türkiye'de en çok
Şu kapı çok güzel bir kapıdır, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
Niye, ne oluyor ki orada?
Şu kapı.
Orada girilmez yazıyor.
Otomatikman alt kata iniyorsun.
Var mı lan? Bakalım.
Bitme.
Harbi hadi bakalım.
<laughs> Cem'cim cehennemin alt katı.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Ferdi Özkan.
D J Ferdi Özkan paketi
Adamsın Ferdi.
Ferdi Özkan niye hala dünyaya açılmadı? Yemin